Ne anlatmamı istiyorsunuz benim? Yani bir Ocak gayet normal başladı. Mesela Bayraktarların sayısalcı olduğunu bilirdik ama yılın ilk günlerinde ünlü yönetmen Semih Kaplanoğlu'nu misafir ettiler. Böylelikle baktık ki meğer sözelci bir yanları ve sanatsever bir tarafları da varmış. Bunu da görmüş olduk işte. Daha sonra e, her yıl düzenlenen şu ücretsiz bedava yapılan herkesin girebildiği şey var ya, festival, hani Teknofest. Onları paylaşmaya başladılar. Duyurularını yapmaya başladılar. İşte Türkiye oyuncular, yeğenler, başıboş köpeklerle falan uğraşıyorken birilerinin dikkati dağıtması gerekiyordu. Bunun için de işte ya bir kent lokantası açmak ya da işte uzaya hani uydu göndermek gibi böyle küçük, ufak ama yine de o dikkati dağıtabilecek bir şeyler yapmalıydı. Bayraktarlar da bunu yaptı. Türkiye'nin en büyük uydusu Fergani, biliyorsunuz F G N yüz D bir uzaya fırlattılar. Sebep? Konumlandırma ve haberleşme alanında hizmet versin diye. Yerli ve milli falan. Yani bu konumlandırma çabası neden gerekiyor onu da anlamlandıramıyoruz ama. Bunun ardından T B üç insansız hava aracı, insan olmayan, insanı kullanmadığı yani o hava aracı MAMTİ mühimmatıyla işte ilk ateş testi yaptılar ve hedefi de vurdular. Kızıl Elma ki hani bilirsin bizim ilk insansız yine savaş uçağımız. O da bir uçuşunu başarıyla tamamladı. Yani sanki bu savaştaymışız da hani böyle uçuşlar falan ya. Daha Ocak ayındayız biz ya, ne savaşı, ne savaşı. Şimdi tabii biz sıradan vatandaşlar bir, bir taraftan Cumhurbaşkanı adayımızın diplomasını e, kesinleştirmeye çalışıyoruz. Diğer tarafta birbirimize işte kırmızı kartlar gösteriyoruz falan. Derken radikal, öfkeli, rahatsız ve böyle ilginç bir e, topluluk dediler ki biz Türkiye'nin savunma sanayisinde seviye atlatmalıyız. İşte nasıl? Örneğin İtalyan havacılık devi Piaggio Aerospace'i satın alalım dediler. Tabii hangi parayla satın alıyorlar orası muallak ama neyse. Türkiye'nin dünya İHA pazarındaki payını arttırmak için satın aldılar. Pazarda satılacak yani. Pazar payı çünkü. Pazarda. Sonra bununla kalmadılar. Hazır İtalya'ya gitmişken dediler sanırım. İtalya'da da işte e, İtalyan bir şirket Leonardo'la işte radar ve elektronik sistemlerin İHA'lara entegrasyonunu içeren bir işbirliği üzerine görüşmeye başladılar. Görüşüyorlar da hayırlısı. Olabildiğince herkesle görüşüyorlar.
Bir taraftan gittiler Azerbaycan ordusunun envanterine daha önce eklediğimiz Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı yani TİHA'ların uçuşunu sanki hiç Paşinyan'a raksettirmemişlercesine oturdular ve Aliyev'le keyifle izlediler. Tabii yani bununla kalmadı. Bunca eril eril projelerden sonra tabii ki farklı çalışmalar da yapıldı. Örneğin işte onkoloji alanında T üç yarışması başlatıldı. üç T, tümör, tanı, tedavi. T üç yarışmasıyla işte kanseri yenmenin yollarını aranmaya, aramaya başladılar. Ara tatile giren öğrenciler için teknoloji atölyelerini öğrencilere açtılar. E tabii yani şimdi sadece bir ayda bunca iş yapıldı. O soru sorulmayacak mıydı Allah aşkına? Tabii ki sorulacaktı. Vergilerim, benim vergilerimle yapıldı bunların hepsi ve bana hiç sorulmadan yapıldı. Ha bir de üstüne kalkıp Forbes'ın dünyanın en zengin iki bin kişi arasına girmesi yok mu? Var, var, söylediler bunu yani. İşte buna karşı tabii sorular fazlalaşıyor. Benim vergilerimle Forbes'a girdi, benim vergilerimle girdi. İşte yani heykellerimiz nerede peki bunca yapılan şeye karşı, ama bir cevap alınamadı tabii. Yani haksız da sayılmazlar. Nihayetinde Türkiye'de yani heykel dediğimiz şey İHA ya da SİHA'ların aksine ucuz ve hani kolay üretilmiyor yani ve çabuk tükeniyor. Şimdi sadece bir ayda yaptığı şeyleri size anlattım. Şimdi o malum soruyu sorayım. Sizce de damat olduğu için mi bunca başarı, bunca başarı olduğu için mi damat? Cevap sizde.